Gül hoş geldin. Aleykümselam babuş. Enemi enemi. Naber mi? İyidir vallahi, teşekkür ederim. Seni sormalı. Babuş babuş enemi. Orta bina benim. Gene mi?
Arkana dört kişi geliyor abi. Aşırı atlayacağım.
Gelsin babuşum gelsin. Gelsin babuşum. Herkese yetecek kadar merim var.
Bana şey göndermediniz mi?
Attım.
Davet attım da gelmedi.
E niye kabul e niye kabul etmiyor ki kendi kendine?
Chat attığın yerde var bir kişi abi.
Böyle bir şey baş böyle bir şey var mı? Kabul etmeme olasılığı.
Var.
A ayarlarından var.
Da gelsin kanki.
Ah, o chat atmasaydım keşke.
Info nerede? Rıfkı. Ahmet.
Evet.
Abi şu taraftaydı en son.
Ben yine bu Ahmet'in yanına mı geldim ya?
Abim var.
Gene Ahmet mi derken babuş. Abu Ahmet.
Abi bir atladı şurada.
İkinci burada aşağı
Aynen aynen gördüm. Onu mu baydın?
Tekini aldım. Onlar iki bak. Onlar iki, onlar iki. Onlar iki. Oyna oyna.
Gidiyorum.
Tamam.
Oynuyorum.
Oyna abi. Tek kaldı. Aldın mı onu?
Ya olması lazım.
Aldım ikinci.
Aldım aldım ikinci aldım da üçüncü de olması lazım.
Var, üçüncü var. Babuş o da şu üçlüydü ama.
Burada baydım.
Yok, biri üçlüydü abi.
Yapma be abi.
Yaptı la.
Öldüm ben, yapacak bir şey yok.
Nasıl la? Oğlum sen kim baydın orada? Ha, no. Beş altım yok diyordum tam.
Adamlar çok sıkıldılar.
Bazen bir şeylere vurmak işe yarıyor biliyor musun?
Bir şey derken. Mesela turnayı gözüne vurmak gibi mi?
İkinci bilgisayar ikinci bilgisayarın mouse'u orta klavye taşı çalışmıyordu.
Tuncay araba var. Tuncay araba var burada.
Düğün var la, düğün var. Serko e eşeğe bin gel.
Allah Allah Allah.
Serko gel aşağıya bin.
Arabaya bin arabaya.
Ula araba araba.
Burada adamlar.
Ula araba araba.
Bas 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 bas. Canı pert. Ağaçta ağaçta.
Biden Biden koş.
Lan bas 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 bas. Devam ki.
Kullan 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 kullan. Şu ağaçta. Kilim geldi yok.
Biliyorum biliyorum.
Alttaki şu. Bas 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 bas.
Silah.
Üç nak. Tek kaldı.
Adam burada duvar arkası duvar arkası.
Ne oğlanla.
Burada kar var turuncu.
Lan burada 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 burada.
Niye beni abi, niye beni?
Maymuncuk nereden çıktı ya?
Adam buraya geldi, buraya geldi. Okulda adam, okulda.
Rafik üstünde.
Gördüm üstünde.
Bekle Rafik geliyor.
Oğlum benim buradaki otokopumu kim aldı? O hangi vicdansız?
Geçmiş olsun.
Ya bak ya bak ya.
Oğlum hani
Asıl da, da adamları yakında bunlar bu böyle cover aldığına göre.
Geçmiş olsun.
Aa şuradan geliyor. Tuncay abi. Motor geliyor. Kişi. Bu araç durmuş bu arada. Alo.
atla arabaya gel.
Bir kişi var dropta abi. Vururuz. Arabaya alıp gel çabuk çabuk çabuk.
Arabayı al gel derken.
Alın bunlar aşağı. Dur tekerleğini alayım şunun da. Drop'un arkasında adam. Drop'un arkasında.
Atla atla.
Bas bas bas.
Bak burada bir şey yok. Bana.
Başkası sıkıyor.
Oo smoke atın smoke atın.
Bize sıkıyor. Avuk var, avuk aldım.
Abi.
Bu adam kolsuz ya. Evde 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 babuş evde babuş evde babuş evde.
Arabayı alıp eve yapışalım, arabayı alıp.
Bas bas bas. Yürü eve gidelim. Eve gidelim.
Raşa raşa koş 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 koş.
Tuncay eve gidelim.
Bin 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 bin. Bin abi bin. Ay bin bin.
Bin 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 bindik bindik.
Baygın var orada abi, hazır ol. Onlar iki kişi üç kişi abi. İki kesin de üçüncü bilmiyorum.
Lan oha lan.
Sağda.
Diğeri de orada, diğeri de orada. Ne çıktı?
Lala burada yani. Nerede burada yani?
Başkası oraya, başkası oraya. Aha. Can basıyor. Bekle başkası var.
İki kişi, iki kişi orada. Aa, Ahmet'e geliyor. Geliyor. Bak burada önümde benim. Önümde size geliyor. Önümde. Diğer arkada. Önümde burada önümde.
Tamam geliyor.
Kapının arkasında. Ahmet kapının arkasında içeride. Garajda.
Çok iyi.
Kenara gel abi şöyle.
Can basıyorum, can basıyorum. Tuncay sen kaldı, ben can basıyorum.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Okey abi çok iyi.
Lan niye tutmuyor bu?
Çok iyi.
Hah.
La abi adam beni şu camdan vurdu la. Odaya bakar mısın? Bunlar iki grupmuş ha.
Araç geldi galiba abi.
Ben kilitleyim.
Ben kit yapayım babuş. Top sizde şu anda.
Bir bomba mı bir şey attı sanki. Ses geldi aynen aynen.
Bomba geldi.
O ya oha ya.
Bir tane daha smoke atıyor.
Çık geri çık. Tut abi. Tut direkt tut direkt. Evin dışında sağda.
Rafik sende.
Bak burada burada burada. Evin dışında sağda. Bekle. Bekle dayan. Dayan. Bak ben gideyim.
Arkandaki öldü.
Helalim var. Ben gideyim.
Helal lan bitti.
Tamam temiz.
Kokuşmuşlar. Abi bir ayağa kalkamadım. Bir kit <laughs> basamadım. Oraya bakar mısın ya?
Sen bomba sesini duymadın mı? Bomba dibine kadar gelmiş.
Abi bayılıyorum. Kalkıyorum bir daha bayılıyorum.
Sen bomba sesi ama.
Allah bunların bir belasını verecek ya.
Smoke atıyor.
Arabayı patlat, arabayı patlat, arabayı patlat. Beni kaldır şimdi.
Önce can, ondan sonra canan.
Siste, siste, her yeri siste.
Aha.
Çok kötü kaldı.
Tuncay siste atayım, arkaya geç, şuraya gel.
Tokiler de var, tepeler de var abi. Çok kötü kaldık.
Abi en güzelini biliyor musun? Kulübe en güzel abi. En güzel arkada kulübe abi.
Ha bence evlere geri dönelim ya. Sonra köprüden karşıya geçeriz.
Araba, araba ne oldu?
Geçsene.
Yalan oldu.
Evlere dönek evlere.
Toki'de bunlar.
Toki var. Önümüz var. Burası filan bayağı ileride.
İyi madem. Dönelim madem gel. Dönelim şuradaki araç var ya bak. Öndeki. Onunla gidelim. Toki tarafına.
Diğer Toki aa.
Kaç kaç.
Bir nak diğer Toki birini aldım.
Nak nerede? İçine mi girdi?
Nakı çektim. İki tane nak vardı. Bir tanesini çektim, öbürünü de şey, içeri girdi aynen.
E buradaki nereye gitti?
Kaçtı bilmiyorum.
Bak. Bak bak.
Bayılmadı. Nerede o? Camda mı?
Buraya girdi biri.
Altı aldım. Bomba yok babuş. Burada burada hazır bak burada.
Tamam atacağım bombayı, atacağım bombayı. Sen koy cross'u.
Atma at.
Aa girdi ya.
Kaçtı. Adam akıllı çıktı.
Yine geldi aynı yere.
Gel gel burada.
Koy cross'u.
Koydum.
Ne kaçtı.
Vurdum.
<laughs>
Ya. Bomba nereden geldi ya?
Oyna oyna koş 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 koş.
Adam tahmin ettiği yerine dışarı bomba attı.
Kaç.
Ama bombanın gelmedi daha.
Sen canı yok, canı yok Tuncay abi, aşağıda canı yok.
Tuncay.
İçeri girdi. Bir canı var. Bir canı var Tuncay abi.
Ya.
Çok iyi, çok iyi. İçeri giriyorum. Kapıyı
Bana gel, bana ilk başta bana
Gel
kapat, kapı.
gel. Tuncay bana gel. Tuncay bana gel.
Sen git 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 şeye git, Rafi'ye git, Rafi'ye git.
Bırak orayı.
Bırakıyorsun Rafık oğlum. Ne yapacaksın Rafık? Bırakıyorsun Rafık.
O yukarıdan attı bombayı ya. Üst kattan.
Bir diyeceğim, o kadar vurdum nasıl düşmedi ya?
Serkan üst kattan da aslında bombanın sesi gelmeliydi. Niye gelmiyor?
Gelmedi işte, ben onu diyorum.
Evet, onu söylüyorum ya.
Abi adamla M dört ile çok sıktım.
Niye gelmiyor?
Pimi, pimi çekmesi lazımdı.
H S'ye H S'ye vurdum.
O da gelmedi.
İşte onu diyorum ya, yani saçma sapan işler.
Ne diyor la?
Nerede vurdun onu? Onun yeleğini alayım ya.
Araba koş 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 bunlar kaçıyor koş kaçıyor koş. Büyük ihtimalle altımızın altı.
Çatı.
İçeride, içeride önümüzdeki evde var. Şu evde var. Bu önümdeki evde de sanki ses aldım.
Bombala. Bomba geliyor.
Yok diğer ev, ortadaki ev, ortadaki ev, ortadaki ev.
O, onlar iki.
Aynen iki. Çok iyi.
Oyna bayıldı oyna.
Bomba atıyorum içeriye.
Dur sağa atayım, sağa atayım bombayı. Dur dur dur. Alacağım bombayı.
At at. Sağ at sağ at burada.
Aa, sis attım.
Tamam atıyorum abi.
Sağ at sağ.
Başka? Öldü galiba aynen.
Bitti gel. Arkadaş burada. Baygın.
Beni sıkıştırdınız. Beni sıkıştırdınız.
Bir şey olmaz.
Sürücülü berili bunlardan değildi galiba.
Büyüyünce geçer.
Bunlardan mıydı?
Yo eşli eşli. Eş aynen. Onların eşi. Bir de bu
Evet. Baygın var.
Babuşlar arkaya kolun.
Sağdan köprüden girebilirler bunlar.
O, onu baydım gene. Baydım. Arkadan adam gelecek ona göre.
O kurtarmaz sizi.
Kurtarmayacak onları. Onlar öldü bir kere. G G.
Rafik sen arkamıza baksana be abi. O iki arkana bak.
Yazıklar öldü bunlarla. Tüh.
Ah şimdi gaza kill vermesinler bilerek.
Kilim gitti lan.
Aa sağa, aa sağdan gidiyor biri.
Böyle yapacak.
Bak bak bak. Gerisi.
Direkt öldü.
Ee, bu tek de. Tamam hepsi
Diğerleri öldü.
ölmedi abi, yaşıyorlar. sekiz kişi vardı, bir kişi tek öldü.
Lan. Adam yılan mı yapmış orada?
Korkmuş. Yatmış buraya aynen. Bana baktık başta sıkmadı. Dedi acaba kim bu?
otuz kili geçmişiz abi galiba.
<clears throat> Emin değilim. Bir de şu arkadaki üçü kaçırdık.
Geçmiş.
Benim emülatör gitti bu arada. Geliyor.
on, yirmi, otuz üç, otuz beş kilo abi.
Oo.
Vallahi iyi aldık abi. otuz beş kilo arkadaşlar. Avrupa Squad.
Sen kasarak da böyle kill almazsın abi.
Full rush yaptık arkadaşlar. Anca bu çıktı.